Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Kyoshi Savaşçılarını bileceğiz. Kyoshi Savaşçıları nasıl oluşmuş ve dünyayı nasıl etkilemişler, birazcık bunlardan bahsedeceğiz. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Avatar Kyoshi ömrünün büyük bir zamanının geçtiği Yokoya Yarımadası'nda, şimdileri Kyoshi Adası olarak adlandırılacak Yokoya Yarımadası'nda dolaşırken şunları fark ediyor. Kadınlar burada kötü muameleye maruz kalıyor. Bazı adamlar kadınlara saygısızca davranıyor ve birçoğunu da kendisi görüp müdahale ediyor zaten. Ama bunun çözümünün bu olmayacağının farkında olan Kyoshi buradaki kadınları toparlayarak kendilerini savunma eğitimi vermeye başlıyor. İşte kim bu kadınlar? Balıkçı kadınları, dokumacılar, ev hanımları, bunları toparlayarak savunma eğitimi vermeye başlıyor ve bu ada tamamen ayrıldıktan sonra kadınlar zaten bu adanın temel gücü haline gelecek. Temel dövüş stili olarak da Kyoshi'nin kendi dövüş stilini aslında aktaramıyor. Çünkü Kyoshi diğer kadınlara oranla çok daha güçlü, çok daha uzun boylu, çok daha iri yarı bir kadın. Diğer kadınları da savunmayı öğretirken bu dövüş stilini öğretemez. Kimi öğretiyor? O dönem kız arkadaşı, sevgilisi Ranji, Ateş Ulusu'nun elit bir askeri. Ondan öğrendiği dövüş tekniğini Kyoshi savaşçılarına öğretecek. Bu nasıl bir dövüş tekniği? Karşı tarafın gücünü kendisine karşı kullanmasını sağlayan bir dövüş stilinden bahsediyoruz. Bu dövüş stilini Kyoshi savaşçılarına öğretecek. Sonra zaten Kyoshi savaşçıları bu dövüş stilini kullanarak Kyoshi'ye benzemeye çalışacak. Kyoshi'nin dövüş stillerini de öğrenmeye çalışacaklar ve tamamen Kyoshi'yi kendilerine örnek alacaklar. Tabi bunun yanında sadece dövüş stili olarak değil, silahlar da kullanacaklar. Kalkanları olacak. Azula ile olan savaşta o kalkanları görmüştük zaten. Katanaları olacak ve ayrıyeten zaten imza cisimleri olarak savaş fanları olacak. Savaş fanlarıyla da dövüşe hem savunma hem de saldırı yönünden eklemeler yapacaklar. Bu eklemeler birazcık da günümüz uzak doğu dövüş sanatlarından Tensen Jutsu'ya benziyor. Bu savaşçılar kendilerini tamamen Kyoshi'ye adamış şekilde hareket ediyor ve çoğu zaman beraber hareket etmeye yönelik hareketler öğrenirlerken işte beraber çalışalım, işte beraber saldıralım, beraber savunalım şeklinde bir kardeşlik düzeyine gidiyorlar ve kendilerini zaten Kyoshi'ye örnek alıyorlar. Kyoshi'nin yeşil kimonosunu giyiyorlar. Üstüne birazcık daha sağlam durmaları için bir Japon kültürüne ait bir zırh ekliyorlar zaten. Sonrasında zaten Suki bize bunların, bu kıyafetlerin ne anlama geldiğini bize çok güzel anlatıyor.
It's a warrior's uniform. You should be proud.
The silk thread symbolizes a brave blood that flows through our veins. The gold insignia represents the honor of the warrior's heart.
Tabii yüz boyalarına geldiğimizde iş bambaşka hale geliyor. Çünkü yüz boyaları birazcık daha korkutma amaçlı. Bu tamamen Kyoshi'nin kendi kurduğu örgütün kullandığı bir yüz boyası. Zaten Kyoshi'nin yüzünde de görüyoruz. Beyaz karşı tarafı korkutmak amacıyla yapılan bir renk ve karşı tarafa yer ve şüpheli yaklaşmalarına sebep oluyor. Kırmızı ise sadece kendilerinin bildiği kahramanlık ve asalet rengi olarak geçiyor. Bunu Kyoshi kendi örgütünde, yani Flying Opera Company'de kullanmıştı bu renkleri. Bu renk babasından gelmişti, zaten gelmişti. Fanlarını da zaten annesinden almıştı. Bu da zaten Kyoshi savaşçılarına geçecek. Ek olarak Kyoshi Adası ile ilgili şunu da söyleyebilirim. Kyoshi Adası'nda köy yok. Tek bir köy yok. Bu bizim bu seride gördüğümüz köylerden sadece bir tanesi. Diğer köylerde birleşip adanın geleceği hakkında karar veriyorlar. Ve her köyün kendine ait Kyoshi savaşçısı birlikleri var. Yani bu Suki ve ekibi sadece Oyaji'nin köyünün, diğer köylerde de farklı Kyoshi savaşçıları var. Ve her birinin başlıkları değişiyor, bir şeyleri değişiyor. Yüzyıl Savaşı'na geldiğimizde ise Kyoshi savaşçılarını ve Kyoshi adasını şu halde buluyoruz. Kendilerini tamamen dünyadan izole edip savaşın buraya gelmemesi için çabalıyorlar ve hiçbir şekilde dünyanın hiçbir olayına karışmıyorlar. Ne Toprak Krallığı'nın tarafındalar ne de Ateş Ulusu'nun tarafındalar. Tamamen bir izolasyonizm denilen bir politika uyguluyorlar. Bu aynı zamanda kendilerine de zarar veren bir durum. Şöyle, adada bir kıtlık yaşanmasına da sebep oluyor. Yani bu durumu toparlamak için çok çabalıyorlar. Bir yandan da iç çatışmalar var bu konuda. Dünyaya yardım etmeleri gerek. Ama bunu yaratacak bir umut da yok. Ta ki Aang Kyoshi Adası'na gelene kadar. Aang Kyoshi Adası'na geldiğinde ve Ateş Ulusu bu adaya saldırdığında, daha doğrusu Zuko adaya saldırdı. Bir savunma gerçekleştiriyorlar ve şeyin farkına varıyorlar. Bu savaştan ne kadar çabalarlarsa çabalasınlar bu savaşın dışında kalamayacaklarının farkına varıyorlar ve Kyoshi savaşçıları adadan ayrılma kararı alıyor Aang'den sonra. Adadan ayrılıp Toprak Krallığı'na yardım etmek istiyorlar. Tabii Toprak Krallığı'na yardım etmeden önce bir saldırıya uğruyorlar. Bir de siyah koi korsanlar tarafından saldırıya uğruyorlar. Tam çıkmadan önce oldukları için bunu bir şekilde halledip adadan ayrıldıktan sonra Toprak Krallığı'na gidip bir görev almaya çalışıyorlar ve aldıkları görev Dolunay Koyu'nun güvenliğini sağlamak. Dolunay Koyu Ba Sing Se'ye açılan kapılardan bir tanesi ve inanılmaz derecede bir mülteci akınına sahip. Orada koruma görevliliği yapıyorlar. Oradaki insanları ve oradaki düzeni sağlamak için uğraşıyorlar. Sonrasında ayrıldıklarında oradan ayrılıp tekrardan bir yön çizecekleri sırada Appa'yla karşılaşıyorlar. Appa'nın yaralı olduğunu fark edip ona yardımcı oluyorlar ve onun Aang'i bulmasında yardımcı olmaya çalışıyorlar. Tam o sırada Azula baskını gerçekleşiyor ve Kyoshi savaşçıları Azula'ya karşı savunma verirken Appa'nın kaçmasına yardımcı oluyorlar. Tabi burada Azula'ya karşı yenildiklerinde hepsi birbirlerinden ayrılıp ayrı ayrı hapishanelere gönderiliyor. Ty Lee bunların başı olduğu için Boiling Rock'a gönderiliyor. Suki'nin başına gelen olayı ben size Suki Alone çizgi romanını anlattığım bir video var. Orada izleyebilirsiniz ama özet olarak Suki kendi düzenini sağlamaya çalışıyor. Tekrar Kyoshi felsefesini, Kyoshi savaşçıları felsefesini tekrardan uygulamaya çalışarak hayatta kalmaya çalışıyor. Hapishanede hayatta kalmaya çalışıyor. Bunun için çaba gösteriyor ve Kyoshi zaten bu Kyoshi savaşçıların her zaman korunması görevinde olduğunu göstererek Suki'ye görünüyor zaten. Ve Suki'ye bir umut aşılıyor. Tabi savaş sonrasında şöyle bir şey de gerçekleşiyor. Ty Lee ve Mai Azula'ya karşı geliyorlar ve Ty Lee ve Mei'nin hapishane ile sonuçlanıyor bu karşı gelmeleri. Hapishanede Kyoshi savaşçılarıyla tanışan Ty Lee onlarla kanka olmaya başlıyor ve savaşın sonunda Ty Lee'yi Kyoshi savaşçılarının yanında katılırken görmüş oluyoruz. Ty Lee'nin Kyoshi savaşçısı olması çok önemli bir hikaye aslında. Çünkü Kyoshi savaşçılarına yeni bir yetenek yükleniyor. Çiğ bloklama. Ty Lee hepsine çiğ bloklamayı öğretiyor ve Kyoshi savaşçıları artık çiğ de bloklayarak çok daha güçlü hale geliyorlar. Şimdi burada Mai tarafına da geleceğiz. Mai bir Kyoshi savaşçısı olmuyor ama Kyoshi savaşçılarına yakın bir konumda ve Zuko'nun yardıma ihtiyacı olduğunu düşündüğü için ve Zuko'nun her an bir suikaste uğrama düşüncesiyle Mai Kyoshi savaşçılarına yardım istiyor. Kyoshi savaşçılarının kendi ateş ulusu korumalarından daha güçlü olabileceğini düşünüyor. Bu konuda haksız da değil ve Kyoshi savaşçıları Ateş Lordu'nun bodyguardları olmaya başlıyorlar. Büyük görevler alıyorlar açıkçası. Burada Zuko'yu korumakla kalmıyorlar. Zuko'yu koruyorlar. Zuko'nun annesini Ateş Ulusu sarayına tekrar getirirken bir koruma görevi üstleniyorlar. Azula yeni bir ekip kurup Ateş Ulusu'nun terör faaliyetleri geri getirirken de en baştaki savunma birlikleri arasında Kyoshi savaşçıları var. Ve Kyoshi savaşçıları Ateş Ulusu'nda önemli işler yaptığı söylenebilir. Tabii artık Kyoshi savaşçılarını sadece Kyoshi adasını koruyan bir durumda değil, dünya sorunlarıyla da ilgilenen bir hale geliyor. Cranfish Town sorunu ortaya çıktığında oradaki fabrikaların birinde bükücüler bükücü olmayanlarla savaşmaya başladığında ilk bükücü olmayan ve bükücü tartışması Cranfish Town'da gerçekleşiyor. Çünkü oradaki şirket bir kararla makineleşmeye geçiyor. Artık bükücülere ihtiyacı olmadığını söylüyor. Bükücüler buna isyan ederek fabrikaya saldırmaya çalışıyor. Fabrika kendini koruyabilmek için koruma ordusu oluşturuyor bükücü olmayanlardan. Ama bükücü olmayanlar bükücü olanlara karşı çok zayıf kalıyor bu durumda. Ve orada Suki devreye giriyor ve Suki oradaki korumalara çiğ bloklamayı öğretiyor. Ve bu çiğ bloklamayı öğrettiğinde oradaki gardiyanlar da güçlü bir konuma sonunda geçiyor. Tabii bu bükücü olmayanlarla bükücü Olanlar arasında bir tartışmanın da başlangıcını atmış oluyorlar ve Fishtown ilerleyen zamanlarda Republic City'ye, yani Cumhuriyet şehrine dönecek ve Cumhuriyet şehrinde o gördüğümüz çiğ bloklayıcı eşitlikçi ekip aslında başta Suki'nin öğrettiği çiğ bloklamayı öğrenmiş olacak. Korra serisinde gördüğümüz çiğ bloklayıcılar bu şekilde Suki'nin temellerle oluşuyor. Yani Kyoshi savaşçıları Cumhuriyet şehrindeki bu olayı da tetiklemiş oluyor. Tetiklemiş demeyelim de bu olayın kızışmasında büyük bir <laughs> rol oynamış oluyor aslında. Ve çok ilginçtir ki ben çok ilginç bir tesadüf olarak görüyorum. Kyoshi savaşçılarıyla çiğ bloklayıcıların kıyafet renkleri birbirine çok yakın. Acaba böyle bir göndermeden dolayı da mı olmuş olabilir mi? Olabilir. Yani Kyoshi savaşçıları artık sadece kendi bölgelerini korumuyor. Dünyayı da etkileyebiliyorlar açıkçası. Tabii Korra'da biz artık Kyoshi savaşçılarını görmüyoruz. Kyoshi savaşçılarını belki de sadece kültürel bir öğe olarak orada kalmaya devam etti. Toprak ulusunun bir parçası olarak da devam ediyor bildiğimiz kadarıyla ya da özerk bir bölge olarak devam ediyor. Kyoshi Adası ile ilgili çok bir bilgimiz kalmıyor Legends Korra'da. Kyoshi savaşçıları ile ilgili şöyle bir trivia bilgi de eklemek istiyorum açıkçası. Japon estetiğine sahip. Makyajları ve kıyafetlerine baktığımızda Kabuki dans tiyatrosuna ve geisha kültürüne bir gönderme var kıyafetlerinde ve makyajlarıyla. Aynı zamanda o zırhları ve katana kullanmalarıyla da Japon kültürüne ait öğeler taşıdığını söyleyebilirim. Kyoshi savaşçılarını detay atlatmadan bitirmiş olduk. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videolara like atmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.